Arkadaşlar bugün menümüzde hamburger var. Ee, hamburgerin yanında patates kızartması yapacağız inşallah. Hamburger için galeta unu, soğanımız ve baharatlarımız var. Bunları birazdan karıştırıp size nasıl hamburger şeklinde yapacağımı göstereceğim inşallah. Evet, şu anda e, malzemelerimi karıştırdım. İçine bir tane de yumurta koydum. Ve şimdi hamburger köftemiz için harcımızı iyice karıştırmamız gerekiyor. İyi bir köfte için çok iyice karıştırmamız aslında bu işin püf noktası. Ee, ben normalde hamburger köftesini biraz daha farklı yapıyordum. Bugün e, içeriğini değiştirdim. Daha önceleri sadece kıyma, tuz ve biraz da karabiber koyuyordum ve iyice yoğuruyordum. Ee, bu defa da içine yumurta ve galeta unu koyarak e, bir anne köftesi tadında diyebiliriz. Yapmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak inşallah. İkisi arasındaki farklardan da size bahsederim. İyice yoğuracağız. Merhaba arkadaşlar. Evet, ben hamburger köftelerimi hazırladım. Ee, tam dokuz tane çıktı. Ee, hamburger köftelerinizi eğer isterseniz, şekil vermek isterseniz herhangi bir kalıp ile yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir konserve kapağıyla da e, istediğiniz şekillere verebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Konserve kapağıyla yaptım kalıbımı bulamadığım için. Gayet güzel oldu. Ve daha önceden hazırladığım tabii ki hamburger ekmeklerim var. Bunun da tarifini aşağıya vereceğim. Ee, çok yumuşak ve güzel. Ben daha önce bunlardan çok sayıda yapıp buzluğa atmıştım. Ee, sizler için de pratik olmasını istiyorsanız yapmışken çok yapıp buzluğa atabilirsiniz. Ve daha sonra da canınız, e, hamburger çektiği zaman hemen pratik bir şekilde, e, çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı çok güzel ve hiçbir şekilde, e, tazeliğini de kaybetmedim. Evet. Görüyorsunuz çok güzel. Ve aynı zamanda yanına da patates yapacağım. Patates kızarırken bir takım püf noktalar size vermek istiyorum. Patatesinizi, e, kestikten sonra, doğradıktan sonra kağıt havlu arasında iyice kurularsanız ve tuz serpmeden direkt kızartırsanız hiçbir şekilde, e, kızartma esnasında etrafa sıçramaz ve böylelikle de temizlik açısından sizin için iyi olur. E, köftelerimi kızartırken üzerlerine kaşar koyacağım isteğe göre. Evet, şimdi size patateslerimi atmak istiyorum. Bol yağda. Gördüğünüz gibi sıçrama olmuyor.
Evet, patateslerimiz kızarmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardılar. Önceden iyice kuruladığım için hem sıçramadılar pişme esnasında hem de gördüğünüz gibi yağ çekmeden gayet güzel bir şekilde kızardılar. Ben büyük doğranmış, iri iri doğranmış daha çok seviyorum. O yüzden bu şekilde doğradım. Gayet güzel görünüyorlar. Bol yağda kızarırsanız daha güzel kızarırlar, kızartırsanız eğer. Bir taraftan da köftelerimizi göstermek istiyorum. Kızarmaya başladılar. Gayet güzel kızarıyorlar. Evet. Biraz kısmam gerekiyor. Evet, köftelerimiz de pişti. Gördüğünüz üzere e, köftelerimizin üzerine kaşar peyniri koydum ve biraz da kapağını kapatıp kaşarların erimesini bekledim ve şu anda tam istediğim kıvamda oldular. Bunları birazdan hamburger ekmeğimizin içerisine koyup afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Merhaba arkadaşlar. Biraz önce size hamburger köftesinden tarif vermiştim. Şimdi hamburger köftemiz için yanına bahçemdeki marullardan birkaç adet koparacağım. Size göstermek istiyorum. Bunları kendimiz tohumdan ekmiştik. Evet. Kısmen. Bir tane daha koparacağım. Herhalde bu kadar yeterli gibi.
Evet arkadaşlar, hamburger köftemizin sonuna geldik. E, hamburger köftemizin içerisine ben e, isteğe bağlı olarak domates, soğan, e, kaşar ve marul koydum. İsterseniz biraz ekmeğin üzerine ketçap da sürebilirsiniz. Ve yanına da patates ve yine aynı şekilde patatesi de ketçapla yemek için yanına ketçap koydum. Sizler de arzu ederseniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.